Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün oyun videosu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bugün oyun nasıl indirir çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi bir on gün önce falan Granny Recaptured'in mobil hali çıktı. Ve bugün çoğu kişi indirdi ama bugün indiremeyenler için nasıl indirilir size göstereceğim. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle burada hemen YouTube'a girelim. Bu arada böyle oyunları görebiliyorsunuz. G T A oyunları da var gördüğünüz gibi. Belki G T A çekeriz. YouTube'a giriyoruz aga. Evet. Buradan buradan arama motoruna Granny Recaptured Mobile nasıl indirilir yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan videoya giriyorsunuz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda, bugün.
Daha sonra hatta burada kanalın ismi de var. Şöyle en aşağıya iniyoruz. Burada site var. Buraya bastığımız zaman en altta linki var. Linkten giriyoruz. Kanalın ismini de zaten gördünüz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan Buradan Download var. Download'a tıkladığımız zaman Download'a tıkladığımız zaman burada da diyor ki indirebilirsin diyor. Ve bu bizi buraya atıyor ve bir on saniye beklememiz lazım. Bir on saniye bekleyelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi indir yazıyor ve indirdik. Yine de indir. Yani tamamen virüssüz. Burada gördüğünüz gibi indiriliyor. Ben zaten indirmiştim. Burada indiriliyor. Direkt indiriyorsunuz. Buralar zaten basit. Şimdi bir de göstereyim oyunu size. Bu arada bu bu bundan da oyunlar buradan da çekeceğim hocam. Şöyle hemen girelim hemen oyunumuza. Girerken de interneti kapatalım. Şöyle yüzde yüz çalışıyor. Şöyle girdik. İnanmayanlar şöyle hemen girelim. Böyledir hocam. Evet, şöyle play'e basalım. Aynı bilgisayar sürümü gibi atıyor bizi buraya. Ve buradan müziği kapatalım. Buradan göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada dedeyi şatkanlı yapabiliyorsunuz ya da Chapter iki'daki gibi sopalı yapabiliyorsunuz. Burada Granny'yi aktif edebiliyorsunuz. Mom Spider var. Bunu tam olarak bilmedim. O kanalizasyondakidir herhalde. Burada Granny'yi aktif hale, dedeyi aktif hale getirebiliyorsunuz herhalde. Burada işte hocam duvarları nasıl ayarlayabiliyorsunuz. Bu ben eski moda ayarlamıştım fakat böyle yapalım. Burada oyun içinde müziği hangi oyunda yapabilirsiniz söylüyor. Bu hangi mod, hangi oyunda yapabilirsiniz diyor. Örneğin mesela ben Granny üç istiyorum. Ben oynadığımda Granny üçün sesi çıkacak. Stanley Frost istiyorum. Bu arada bu oyun da gelecek yüzde yüz. Bu oyun da gelecek ilerlerde. Burada kaldırılan uygulamalar da var. Kaldırılan oyunlar da var. Böyle Hotel In City. Bunu da oynamıştım. Çekecektim bunu da eskiden. Ama maalesef çekemedik. Burada da herhalde şey diyor.
Bunu tam müzik, müzikin başka bir şeyi diyor. Hemen baba biz başlayalım şöyle. Şöyle. Ben baba Granny üç yapayım bir. İzle oynayalım. Sadece bir görmek amaçlı bir oynayalım hemen. Evet, gün bir. Gün birden başladık. Bu arada otuz abone olduk. otuz beş abone olmamızı istiyoruz. Bu arada arkadaşlar Granny birde çap Extreme moddan kaçtım. Hatta onu da iki üç hafta önce şey atmıştım. Ne kadar çok kasıyor internet. Tamam. Kasıyor ya bir. Şarj video çekerken böyle kasmaz. Evet, birisi bizi kovaladı sanki. Granny bizi kovalıyor. Ee, ben iki üç hafta önce Granny üç, iki, birde kaçtım. Fakat e, normal oynarken kaçtım yani. Videoda kaçamadım. Ondan dolayı ben short'a attım. Dedim bari short'a atmış olayım. Gidip bakabilirsiniz. Yani Granny bir aradan çıktı. Kaldı iki ile üçü Extreme moddan kaçma. Slendrina School'dan Extreme moddan kaçtık. Ben şu an dedeyi arıyorum. Dede karşıma çıksın. Çıkacak. Dedeye şatkanlı mı yap? Ha, dede burada. Bu dede de burada gördüğünüz gibi.
Hiç.
Aynı.
Şey, yükleme videosu çekiyor musun?
Aynı P C gibi gibi. Şöyle gördüğünüz gibi böyledir.
Oynuyorsun.
Yani arkadaşlar böyleydi yani. İndirebilirsiniz yani, gösterdik. Ab- Videomuz bu kadar. Daha abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.